Oh. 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 Ah. Ah. Of. Şu kaskı çıkarsana kardeşim.
Bir şeyiniz var mı abi?
Oh.
Abi.
İyi miyim?
Ergen. Kim var?
Ay, yavaş.
Tam dokunma, sıkıntı yok.
İyi.
Sıkıntı yok. Uzat ayağını. Uzat kardeşim. Kankacığım dinle. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Yok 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 abi. Onda da bir şey yok. Allah aşkına bir şey yok. Bir şey yok da risk almıyoruz.
Omzum gitti ya.
Buradan su çıkıyor.
Valla önüme araba atladı sol şeritte giderken, ben Alder'de oturuyorum işte.
Ya bu kemer şu mu?
Şu işte. Belirgin zaten belli olan şu. Ama sadece burası. Burada kasnamışlar.
Hoca yapmış o da.
He.
Mehmet Hoca yapmış.
Mehmet Hoca bana işte dedi ki depo granajlarım kırıldı. Fren hidrolik tankım, aynalarım, yani manetlerim. Yani motor şu anda yürüyecek halde değil maalesef.